So good to be bad.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Ark'ta FPS yükseltmeyi göstereceğim. Mesela normalde FPS'iniz 40 mı 50 mi? Bununla 60, 70, 80. Mesela ben 10 FPS'tim. Bunun sayesinde bir 30-40'ta oynayabiliyorum. Mesela şimdi ben aşağıya link bırakacağım, siz onu indirin. Şu an bilgisayarda giriyorum. Karşıdan yüklemeler size de büyük ihtimalle orada yüklenecek. Ark kasmama sorunu var. Bunu açıyoruz. Buraya bunu kapatın. Buraya giriyoruz. Burada kod var. Arkadaşlar ilk başta buraya basın. Tamam mı? Burayı açın. Burada bir kod var. Bu kodu kopyalıyorsunuz. Sonra da giriyorsunuz buraya. Arka basıyorsunuz. Sağ tık yapıyorsunuz. Özellikler var. Özelliklere basıyorsunuz. Burada zaten Ark'ın özellikler şeyleri açılıyor. Dosyalar falan. Burada başlatma seçeneklerini ayarla var. Oraya basın. Sonra burada bir şey çıkacak. Mesela hani dur şunu silin, böyle bir şeyler çıkacak. Siz işte kodu yapıştırın. Ben tamam diyeyim. Sonra gelin yerel dosyalara. Yerel dosyalara göz at. Burada iki tane Engine bir de Gamer User var. Game User var. Ama bu ikisi sadece normal online oyunlar için mesela. Normal online sunucuya giriyorsunuz falan, ayarlarınızı değiştirmiyor. Ama yerelde oynuyorsanız ayarlarınız gider. Mesela kendi lokalinde oynuyorsanız da gider. Onun için ise hani bunları online oynayanlar için alır. Yani o kullanın işte. Buradan Shooter'a girin. Ama bir kere arka girip çıkmanız lazım bu save için. Hani arka girin çıkın, sonra gelin ayarlardan buraya girin. Save'e basın. Burada config'e basın. Windows No Editor var. Buraya basın. Sonra bu ikisini alın. Buradan basılı tutun. Kod olmayacak. Bu ikisini alın. Buraya atın. Taşı ve değiştir. Taşı ve değiştir yapın. Sonra bunu kapatın. Bunu da kapatın. Şöyle Windows kapatalım. Kapat deyin. Sonra arkanıza girin. En az hani bir 30 FPS'te oynuyorsanızsa 40 olur, 50 olur. Ama yok benim gibi 10 FPS oynuyorsanız 30-40 FPS alırsınız arkadaşlar. Buradan görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevindirirsiniz. Eyvallah.